Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyicilerimiz, hepimiz bir şeylere bağlıyız aslında. Bir telefon ekranına, bir alışkanlığa, bir insana, bir maddeye, bir düşünceye. Ama bağlılıkla bağımlılık arasındaki çizgi çok ince. Ve bu çizgi aşıldığında insan yavaş yavaş kendinden uzaklaşmaya başlıyor. Bugün artık sadece alkol ya da uyuşturucu değil, sosyal medya, oyunlar, dizi maratonları, alışveriş, onay alma arzusu bile bağımlılığa dönüşebiliyor. Peki neden? Çünkü içimizde bir boşluk var. Bir huzur arıyoruz, bir tatmin, bir tamamlanmışlık hissi. Ve ne yazık ki bunu yanlış yerlerde arıyoruz. Yüce Allah bize şöyle buyurur: Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu demek değildir ki dünyayı terk edelim. Ama şunu da bilmeliyiz ki eğer Allah'tan uzaksa kalbimiz, neyle doldurursak dolduralım boş kalır. Bağımlılık sadece bir alışkanlık değil, bir tür kaçıştır. Sorumluluktan, yalnızlıktan, acıdan, boşluktan kaçış. Ama sorun şu ki ne kadar kaçarsak kaçalım o boşluk dolmuyor. Çünkü o boşluk Rabbimizle kurmamız gereken bağın yeridir. Bir düşünün, sabah kalktığında ilk elin telefona mı gidiyor yoksa Rabbine mi? Boş vaktin olduğunda huzuru dizi maratonlarında mı arıyorsun yoksa bir sayfa Kur'an'da mı? İslam insana irade gücü verir. İsterse bırakır, isterse değişir. Yüce Rabbimiz Kur'an'da Allah bir kavmi onlar kendilerini değiştirmedikçe değiştirmez buyurur. Bir umut ayetidir. Yani sen adım at, Allah sana yolu açar. Bağımlılıklar kolay kolay bitmez ama hiçbiri kalıcı değildir. Yeter ki mücadele etmeye niyetli olalım. Yeter ki o ilk adımı atalım. Ve o ilk adım nedir? Ben bu şekilde yaşamak istemiyorum diyebilmektir. Sonrası dua, sabır, destek ve küçük adımlarla gelir. Kendimizi çaresiz hissettiğimiz anlarda şunu unutmamalıyız. Allah her zaman bizimle. O bizden asla vazgeçmez. Yeter ki biz de kendimizden vazgeçmeyelim. Ey merhametlilerin en merhametlisi, kalbimizi haramdan, bedenimizi zarardan, zihnimizi vesveseden koru. Bizi kötü alışkanlıkların zincirinden kurtar. Sana sımsıkı bağlanan, iradesiyle yol bulan kullarından eyle.